İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. A101 marketlerin 1-7 Ekim haftanın yıldızları kataloğu çıkmıştı. Sizler için bu videoyu derlemiştik. Yeni ürünler ve sebze meyve eklendi. Tekrardan derledik ve karşınızdayız. 1-7 Ekim arası Tukaş siyah zeytinin 800 gramlık kasesi 60 liradan 30 liraya düşüyor arkadaşlar. 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Papya parfümlü tuvalet kağıdı 8'lisi, Selpak parfümlü tuvalet kağıdının 8'lisi 75 liradan 35 liraya düşüyor. Tombiş sandviç, baget sandviç çeşitleri var. 130 gramlık, bol peynirli, kaşarlı, salamlı 8 lira arkadaşlar. Gala elma 11 lira, Santa Maria armut 17 lira. Çengelköy salatalığın kilosu 13 lira, kokteyl domates 18 lira, mantarın paketi 12 liradan, göbek marulun adeti 8 liradan, cevizin kilogramı da 65 liradan satışta olacak. Marul 7 lira, limonun kilogramı 17 lira, avokadonun adet fiyatı da 13 lira arkadaşlar. Salatalık 9,50, domates 9 lira, kıvırcığın adet fiyatı 7 lira. Soğanın kilogramı 6,50, patates 6,50, bir demet maydanoz da 3 lira. Ananas 28 lira, ithal muz 30 lira arkadaşlar. Üzüm 12 lira, şeftalinin kilogramı 12,50. Son olarak kavunun fiyatı da 3,50'den satışta olacak arkadaşlar. Kebir tereyağının 500 gramlığı 65 lira. Ekici kaşar peynirin 400 gramlığı 44 lira. Sütaş kaşar peyniri 500 gram, o da 55 liradan satışta olacak. Irmak, nar, Aras toz şeker 2 kilogramlık 46 lira. Alo toz deterjan 10 kilogram 170 lira. Finish Klasik bulaşık makinesi tableti 101'li olanı 110 lira arkadaşlar. Öncü domates salçası 1650 gram 80 lira. Sana klasik paket margarin 250 gramlık 9 lira. Torku tam yağlı beyaz peynirin 1 kilogramlık kasesi de 75 liradan satışta. Piliç kokteyl sosis çeşitleri var 500 gramlık. Bölgeye göre markası değişiklik gösterecek. 18 liradan satışta. İçim kaşar peynirinin 500 gramlığı 56 lira. Seyidoğlu yaz helvası çeşitleri var 350 gramlık. Bademli helva var arkadaşlar. Cevizli helva 18 liradan satışta olacak. Baba bütün dilimli ton balığının üçlüsü 34 lira. Kaşıkla dana etli Kayseri mantısının 500 gramlık paketi de 23,50. Baby Turco Soft Care ıslak havlu 4x70 adet 30 lira. Silk Blue'nun boxer'ı var arkadaşlar 18 liradan satışta olacak. Gillette Mach 3 tıraş makinesi artı ikili yedek tıraş bıçağı 60 lira.
Eticin bisküvi çeşitleri 13 x 25 gramlık paketler 13 lira. Çerezya çiğ badem 150 gramlık 27,50. Ülker Petibör bisküvi 4 x 200 gramlık paket 25 lira. Oraya kakaolu kremalı bisküvi 110 gram 14 lira. Eti Paykek şekli şahane 285 gram 17 lira. Benimo marshmallowlu bisküvi 3 x 80 gram 15 lira arkadaşlar. Eti Karam Gurme, Eti Ahenk Gurme 50 gramlık çeşitleri de 4 liradan satışta olacak. Zincir marketlerin indirimli ürünleri sizlerin için derleyip hemen paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verir, beğen butonunu tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.